Vallahi bu arkadaş gecenin birinde yolunu çevirdi. Bizi gideceğimiz yere kadar götürdü. Thank you, Matur nuwun. yirmi beş kilometre götürdü bizi. Efsane bir otostop yaptık. Gençler, var mıdır bu kadar ballısı? Var mıdır bu kadar ballısı?
Yoktur vallahi. Ne dedim size Onur?
Vallahi yani herkes Yogyakarta'da acayip.
Oğlum niye korkuyorsunuz lan? Adam
Korkmuyoruz. Gece otostop. Gece otostop yaptık. Adam yolunu değiştirip bizi bırakmayı teklif edince ulan bu işte bir iş mi var dedik, hazırladık bıçakları. <laughs> Efsane oldu.
Ben bakayım mı?
Kamyonet kasasında çok üşüdük, acayip böyle. Esintili geldik. Adam yolunu değiştirdi. Bizi sadece beş kilometre götürecekti. Yolunu değiştirdi. yirmi beş kilometre getirdi. Şu anda gelmemiz gereken yere geldik. Bakın böyle bir yer. Yarın Merapi Dağı'na karşı inşallah uyanacağız. Çok ballıydık. <laughs> Acayip ballıyız bakalım. İnşallah şansımız hep böyle gider ya. Çok şanslıyız.
Hello, I am India.
Hello, are you Indian?
Uh, your
I'm Narmin's assistant.
Hello.
Hello, do you know English?
No. Typing.
No English, typing, typing?
Yes, Google Translation.
Google Translation, okay, good. How are you?
Typing.
Do you want some bottle of water? Good, good.
Hello.
Hello.
Your pitch.
My peach? Sensin peach. <laughs>
Repeat dedi sanki.
Gülüyor, onayladı.
My farm.
Seni görüyor mu?
Your farm. Good, good, big, big. Very big, big. Good India, good.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Sabahtan beri böyle arıyorlar ve yazıyorlar. <laughs> Öyle böyle değil yani. Biz de cevap veriyoruz artık çünkü susmuyor yani telefon.
Bye bye. Adam çiftliğini gösterdi.
Anlamadım.
Dur, dur, dur kapattım yanlışlıkla, bekle. Bir, üç deyince bir, iki, üç.
Adam, adam çiftliğini gösterdi. Hindistan'da your peach diyor. <laughs> Profil fotoğrafını bahsediyor zaten.
Yani
Gelenler <laughs> Facebook'un tavsiyesi ve sadece bir profil fotoğrafına düşerek geldiler.
<laughs>
ben anlamadım.
Biz Berkancığımla da inşallah bir ayçiçeği tarlası bulacağız. <laughs> Nermin'in pozunu ver. <laughs> Biz de fena.
Kollarını açmış bir ayçiçeği tarlasında biri.
Hintliymiş. Hintli olmasını beklemiyordum. Ama adam iyiymiş.
Hindistan'a gideceğiz işte, ne güzel.
Google Translation diyor.
Kalırdık adamla beraber.
Biraz onların dilini tak.
Battı lop battı. <laughs> Bizim kız da manyak. <laughs>
Eğleniyoruz. Ne yapalım artık yani? Başa çıkmak için eğleneceğiz.
Madem Merapi'yi göremiyoruz.
Aynen. Merapi'yi göremedik ama dünyanın her bir yerinden abaza gördük. İsteyen var. Kendisiyle de görüşmem lazım. Birkaç gündür görüşemiyorum. İnternetsiz bir yerde.
Beni bir acele ettir abim ya.
Neden dolayı?
E, aciliyetiniz nedir?
Olmaz mı?
O şekilde not düşeyim.
Bir görüşeceğim ya. Nasıl olur, ne şekilde işler.
E, olması gereken nedir acaba?
Bir görüşmem lazım bir.
Tamam tamam. Aynı şekilde ileteceğim ben. Acelesi var, bir şekilde oldurmak lazım.
Ama a- acele et, tamam mı?
Yazıyorum şu anda.
E, ticaretle mi uğraşıyor bu?
E, ticaret yok henüz ama onu da bir meziyet olarak ekleyebiliriz. Sizlerle başlarlar belki ticarete.
Ya ya ülke ülke ne için dolan ülke ülke ne için dolanıyor?
Siz ne ticareti yapıyorsunuz? Gezip görmek, tanıtmak. Hani bu gezi programları var ya televizyonlardan izlediğiniz. O şekilde anlatmak için.
Evet. Tamam tamam abi, sen ona bir kendine bir uğraştır beni. Tamam hadi.
Tamamdır Hüseyin Bey, kolay gelsin. Siz tırla ne ticareti yapıyordunuz acaba?
Hayırlı günler. Sağ ol.
Ne taşımacılık?
Biz e, tırla zepte taşıyoruz yurt içi yurt dışı.
Tamamdır, tamamdır. İleteceğim kendisine. Kolay gelsin efendim.
Sağ ol, sağ ol. Siz İstanbul'da mısınız?
E, hayır, ben de yurt dışında yaşıyorum şahsen.
Nere, nerede? Neresinde?
Ben İngiltere'deyim.
Aa, maşallah. Ha, ben oraya gelmiyorum da.
Siz hangi ülkelere çıkıyorsunuz?
Biz Almanya, Hollanda, Danimarka, İsveçre, İtalya, Oralara da çıkıyoruz.
Güzel, Avrupa'dasınız yani. Ee, belki Nermin Hanım'la Avrupa'da denk gelir.
E, şu anda Antalya'da, şu anda Antalya'dayım. Zepse yükledim de çıkacağım.
Anladım. Nermin Hanım birkaç aya kadar Avrupa'da olacak. Belki denk gelirsiniz. Ben ileteceğim sizinle görüşmesini.
Tamam, tamam abi. Senin ismin ne?
Ben efendim?
Senin ismin ne? Ben Antalya'dayım. Antalya'ya gelmiyor musunuz siz?
Lale ben. Ee, henüz Türkiye şeyimiz yok, planımız yok maalesef.
Tamam, tamam abi. Esas memleket nere?
Ben mi? Bitlisliyim abiciğim.
He? Oo, Bitlis.
Beş minare.
Aa, bu, bu Bitlis'te beş minare. Bu, Buryam orada oluyor değil mi? Buryam.
Ya tabii mutfağımız zengin. Ee, tamamdır.
Abi ya.
Şu anda bir başka arama daha alıyorum. Ben ona döneyim. Sizlere kolay gelsin.
Tamam abisi, benim şeyi şey etme sen. Haydi görüşürüz. Sağ ol.
Tamam, öne almaya çalışacağım. Çok mühimse eğer.
<laughs> Ne yaşıyoruz biz böyle? <laughs> Ya arkadaşlar özellikle kameraya aldım. Çok ilginç şeyler yaşıyorum. Facebook'ta yıllardır Facebook'ta yıllardır şey yapmıyorum, paylaşım yapmıyorum. Facebook'u kullanmıyorum. Ee, şimdi Instagram'ı kullanırken Facebook'ta da bir gezi sayfam vardı öncesinde. Dedim ki oradaki arkadaşlarımın birçoğu Instagram kullanmıyor. Onlara bir paylaşımda bulunayım. Hani ben geziyorum, takip etmek isterseniz, siz de görmek isterseniz benim gezdiğim yerleri diye bir not yazdım sadece. Bir e, ne düşünüyorsunuz kısmına bir not yazdım. Dünden beri gelen arkadaşlık isteği yüz. Yani dün akşam yazdım değil mi? Yani bugün üç dört saat içinde gelen takip isteği bu, arkadaşlık isteği ve nasıl mesajlar anlatamam. Bir tanesi sabahtan beri herhalde bir elli kere aramıştır. Israrla arıyor. Ben de Sunay'a açtırdım. Muhabbeti duydunuz. Takdir sizlerin. Bugünkü kahvaltımız kızarmış sebze mücver. Bizdeki mücver. Şimdi Merapi'yi görebileceğimiz bir noktaya geldik. Merapi Teras diye gece saat iki falandı geldik. Çadırı kurduk vesaire. Güzel bir yer. Orayı da ayrıca göstereceğim. Yakınında da bir köy var. Çıktık, köyü turluyoruz şu anda. Bu güzellikler de bizi görünce heyecanlandı böyle kikir kikirler. <laughs> Şimdi onlarla beraber köyü geziyoruz. Ha, buradan tekrar Teras Merapi tarafına gidiliyor diyor.
Ha, burayı yemeliyim.
Ha.
<laughs> Kikir kikirler ya, nasıl mutlu oluyorlar. Ay evet. Fotoğraf. <laughs> Burada böyle biber seraları var. Burada acayip acı biber tüketiyorlar. Çili, her taraf sera. Bakın orada çalışıyorlar şu anda. Egen. Egen. Nermin.
Sharon.
Sharon.
Ya.
Sif, Şifa.
Siva. Ya.
Şifa.
Ya.
Aa.
Putri.
Butri.
Putri.
Suna.
Shuna.
Suna.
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 Shuna.
Hı hı.
Oke.
Suna. Berkan.
Barka.
Berkan.
Barkan.
Nermin.
<laughs>
<laughs> Böyle onlarla beraber minnoş minnoş geziyoruz. <laughs> Heyecana bakın, heyecana. Köy evinin güzelliğine bakın ya. Good. Evin bahçesinde bakın, orkideye bakın. Bizdeki orkideler minnacık minnacık olur ya. Şuraya bakar mısınız ya? Acayip güzel. Kocaman. Teyze bizi çevirdi. Bir şeyler söylüyor. Burası onun dükkanı. Bakın bir köy bakkalı burası. Şöyle bir yer. Bakın arkada yaşıyor orada. Oturacağı yer var. Sebzeleri orada, yemeğini yapıyor. Suna Translate'le sohbet etmeye çalışıyor teyzeyle. Kızlarımız yine, guide'larımız yanımızda. Bir şey yaptıkları yok ama acayip böyle ki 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 peşimizdeler.
Beni gösteriyorsun da.
Ee, kızlar da burada varung susu varung susu deyip durdular. Neresi dedik bu varung susu? Susu süt demek burada. Varung da dükkan demek. Geldik böyle varung susuya. Ne söyledik? Süt.
Tabii ki susu.
Evet. Burada inekler falan var. Köy olduğu için ben köy sütünü çok severim. Dedim ki kesin köy sütüdür. Deneyelim. Şunun fiyatı altı bin rupi. Bakacağım şimdi tadına.
No, no, come, okay, not problem. <laughs> Videodan kaçıyor. Vallahi bizim köy sütü. Oh, yağ üstünde. Ben böyle sinir oluyorum. Pastörize ediyorlar, sütün yağını ayrıştırıyorlar falan filan. Süt, sütün süt olduğu belli değil yani. Şey, su gibi geliyor. Ben çok seviyorum böyle doğal sütü. Hmm.
Güzel yapmış. Hostel diyor da hostel diyor da donanımları göstermiyor.
Mis, mis, mis. Yolun güzelliğine bakın ya. Bambu ağaçları. Acayip güzel bir yol. Bakın burası Teras Merapi. Merapi Dağı'nı görebileceğiniz noktalardan bir tanesi. Biz burada çadır kurduk. Dün çok bulutluydu. Hiçbir şey görünmüyordu. Onun için öyle boş vakit geçirdik burada. Bugün de Merapi bize az bir şey kendisini gösterdi. Merapi yanardağı aktif bir volkan. Ah, bu sene on iki Mart'ta yine bir patlama olmuş ve lavlar ta ana yola kadar gitmiş. Onun için dağın tepesine tırmanmaya çok cesaret edemedik ama görmeden de gitmek istemedik, buradayız.
Bir şey diyeyim mi? Arka taraf asıl görüyor görüntüyü.
Hmm.
Buraya inen bir şey yok.
Merapi, Sanskritçe'de ateş dağı anlamına geliyor. iki bin dokuz yüz altmış üç metre yüksekliğe sahip bir volkan. Endonezya'nın en aktif yanardağlarından biri ve bin beş yüz kırk sekizden beri düzenli patlamalar oluyor. En büyük ve yıkıcı patlamalardan biri iki bin on yılında olmuş, üç yüz elli üç kişi ölmüş ve üç yüz elli bin kişi bölgeden tahliye edilmiş. Endonezya halkı tarafından kutsal kabul ediliyor. Efsaneye göre Merapi Yanardağı'nın bulunduğu yer bir zamanlar güçlü ruhların yaşadığı bir alemdi. Bu ruhlar dağın zirvesini kutsal bir mekan olarak kullanırdı. Ancak insanlar bu bölgeye yerleşmeye başladığında ruhlar ve insanlar arasında bir anlaşmazlık çıktı. Anlaşmazlık Yogyakarta Krallığı'ndaki Mbah Marijan adlı bir ruhani lider tarafından yatıştırıldı. Ruhların taleplerini yerine getirmek ve dağın öfkesini sakinleştirmek için adak ritüelleri düzenlendi. Bu nedenle Merapi Dağı'nın her püskürmesinin dağın ruhlarının insanlara bir uyarısı olduğuna inanılıyor.
Yerel halk her yıl dağın ruhlarını yatıştırmak için adak törenleri düzenliyor. Dağın ruhlarına pirinç, meyve ve çiçek gibi hediyeler sunuyorlar. Ruhların öfkesini yatıştırmak için dualar ediyorlar. Bakar mısınız şu anda? Lavlar akıyor herhalde. Acayip bir duman var. Şu ağacın güzelliğine bakın ya. Yeni dalı bu.
Toplandık tam gideceğiz lava değil mi? Tamam sen kapat.
Çadırımız. İki gün boyunca kaldığımız çadırımız. Ortam böyle. Artık yola çıkma vakti. Çantaları toplayalım. İstikamet. Bakalım.